Herkese merhaba. Finansal Okuryazar programının 14. bölümünde beraberiz. Bu bölümde konuğum sizin bugün tanıyacağınız Burak Bey. Burak Bey diyorum ama programın geri kalanında abi diye hitap edeceğim. Burak abi bazı zamanlarda BMW'sini satan küçük yatırımcı olarak da bilinmekte. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Twitter'da ben kendisiyle beraber buluşmam sonrasında finansal özgür hayatından nasıl etkilendiğim konusunda kısa bir bilgisel paylaşmıştım. Burak abiyle Twitter üzerinden tanıştık ve samimi olduk. Kendisi finansal özgürlük serüveninde ilgi çekici bir hayata sahip. Bunu da bugün sizlerle paylaşması için bir söz almıştım ve programı davet ettim. Kırmadığı geldiği için teşekkür ediyorum. Hoş geldin Burak abi. Nasılsın? İyisin?
Merhaba, hoş bulduk Alp. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim abi. İstersen programda sen de iyi bir dinleyicisin biliyorum. Fazla zaman kaybetmekten de hoşlanmıyorsun.
Evet, evet.
İstersen hızlıca programa başlayalım. Bize önce kısaca kendinden bahseder misin? Malum hikayeyi, finansal özgürlüğü daha sonra dinliyor olacağız. Şu an sadece Burak Bey kim? Bunun hakkında bilgi almak istiyoruz.
Tabii. 39 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Bir kız babasıyım. Yaklaşık 4 yıldır da çalışarak değil de sermayemi yöneterek sağlıyorum. Bu şekilde kısaca.
Daha önce aslında seninle konuştuğumuzda şu ifadeyi kullanmıştın. Ben finansal zengin değilim, finansal özgürüm diyordun. Bu noktada başlayacak olursak finansal özgürlüğe giden bu malum hikaye nasıl başladı?
Evet.
Meslek hayatını nerede bıraktın? Ne gibi bir durumda bıraktın? Ve bırakman karşılığında feragat ettiğin bazı değerler var. Bunlar maddi değerler tabii ki. Bunlar senin ve ailen için nasıl yansımaları oldu? Aslında genel hikayeyi kısaca dinlemek istiyoruz abi senden.
Aslında daha öncesinde bir finansal bilgi birikimim yoktu. Finansal okuryazarlığım neredeyse sıfır denecek seviyedeydi. Şöyle söyleyeyim, hesabımda para Türk lirası olarak boşta dururdu. Asla hani onu bir gecelik faize koyayım arayışım bile, bilgim dahi yoktu. Bu arayışım 2018 yılında bu Brunson krizi, hepimizin bildiği döviz kriziyle başladı. Burada çünkü bir anda reel sektörün, ben inşaat mimarlık sektöründe çalışıyordum. Reel sektör bir anda durdu ve varlıklarımız hepimizin TL varlığı evimizde, arabamızda, cebimizdeki paramızda TL varlığımız bir anda eridi birkaç gecede. Ve hani ben bu varlığı 4-5 sene gibi bir sürede edinip birkaç gecede yarılaması benim çok zoruma gitti. Büyük emek var. Hepimiz çalışıyoruz, didiniyoruz. Siyasi, politik neyse bazı kararlardan sonra hepimiz bundan etkileniyoruz. Sonrasında benim bu şekilde devam etmeden varlıklarımı korumayı hiç yoktan öğrenmem gerektiğini düşündüm. Tabii bu <clears throat> basit döngüden çıkmam da Kadir Öymen pasif gelirle ilgili bir videosu var. Mutlaka dinleyen arkadaşlarım YouTube'a yazıp bu videoyu izlemelerini öneririm. Burada çok güzel grafiksel olarak özetlemiş durumu.
Hani gelirimiz, harcamalarımız ve bunun bizim psikolojimizle nasıl arttığını gösteriyor. Hani sadece bir grafikle inanın çok fazla şey bana anlattı. Mutlaka izlemelerini öneririm dinleyen arkadaşlarım. Bu kazan harca döngüsü içinden çıkmam gerektiğini gördüm. Çünkü benim varlıklarım, şu anda yakaladığım hayat standardı sadece ben çalıştığımda sürdürülebilir oluyor. Artırmayı geçtik. Daha iyi bir ev, daha iyi bir araba, daha iyi bir otel, tatil, daha iyi bir cep telefonu, daha iyi bir ayakkabı. Bunların daha iyisi için daha fazla çalışmam lazım. Var olanlar için de en az bu kadar çalışmam lazım. Açıkçası bu döngüden çıkmam gerektiğini düşündüm. BM'ye gelmişken vazgeçmek kolay olmadı ama demek ki vazgeçmek gerekiyormuş. Çünkü şu anda çok mutluyum bu açıdan. Bu noktada benim gördüğüm, çünkü bir dolar krizi vardı ülkede ve ben hiçbir şey bilmiyorum ve sadece korkuyorum. Hepimiz gibi. Hani o 7'lerden 6.80'lerden dolar alan insanlar. Ben de 6.5'lardan almıştım sanırım ve markette alışveriş yapıyordum. Merkez Bankası 625 baz puan faiz artırdı ve benim önümde duran market arabası, birkaç market arabası para kaybettim. Ve o zaman tabii işin içinde olmadığımız için aa böyle olmaz deyip satmıştım. Şu anda olsa asla o zararı kabul etmeme durumu vesaire yaşardım. Sonra değerli bir abimiz bana dolar almanın daha kolay yöntemi olduğunu, işte VİOP piyasası olduğundan bahsetti. Düşünün, hiçbir finansal okuryazarlığım yok ve ben aracı kurumda hesap açıp VİOP'ta dolar longluyor halde buldum kendimi. Hani o şans vardır ya, ilk girdiğinde kazanırsın. İlk girdiğimde kazandım. Evet. Ya bir günde bir asgari ücret kazandım. Ya nasıl olabiliyor bu? Hani aklım almıyor. Ha, o zaman dedim 20 günde 20 asgari ücret. İyi, iyi dedim. Devam ediyor. Yani bu kadar basit sanıyorsun. Bu tamamen Kruger'ın deneyim cehalet eğrisi de olduğu gibi süper dedim. Kendime özgüvenim çok yüksek ama neyse ki o anda o cesaretle çok kendimi aşan pozisyonlar almamışım veya o kadar para koymamışım içeriye. Bir asgari ücret 5 asgari ücret olmuştu kazanç olarak. Sonrasında bir gecede o, ya bir günde o 5 asgari ücrete gitmişti. Böyle olamaz. Hani demek ki birileri biliyorlar. Ben de çalışıp öğrenebilirim ve başarılı olabilirim şeklinde yaklaştım. Kısmen küçük bir sermaye ile, ne küçük ne büyük diyeyim hatta. Hani ne psikolojimi zorlayacak kadar kaybedince sorunlar yaşayacağım kadar, ne de ya ne olacak ki şu gitsin diyeceğim ölçekte bir parayla denemeler yapmaya başladım. 1,5-2 sene teknik analiz eğitimi aldım. Ama hani sadece çizgi çizme eğitiminden bahsetmiyorum. 20'ye yakın kitap okudum. Türkçe, İngilizce. Kendi sistemlerimi geliştirdim. Klasik teknik analiz, mum analizi, algoritmalar, birçok şeyi test ettim. Hiçbirinde sürdürülebilir bir gelir bulamadım. Hani ben şimdi 10 birim para koyuyorum denemelik. Ben bunu 100 birim parayla yapabilir miyim? Hayır. İnsanlar da şu anda ben böyle yapıyorum ama param çok az. Daha sonra bu param çok büyüdüğünde ben bu sistemi yapamam der. Bu da bana sürdürülebilir gelmiyor. Yani ben şimdi anlamlı paralarla yapabileceğim şekilde yaklaşıyorum piyasalara. Bu şekilde bir serüvenim var. Hani bu 2022'ye kadar diyebiliriz. Hatta teknik analizle ilgili bir şey söylemek isterim. Çok fazla inananı var, çok fazla uğraşanı var, saatlerini harcayanı var. İnanın ben de sıra dışı zamanlar harcadım. Kitaplar okudum, işte eğitimler aldım. Bu teknik analizin kutsal kasesi var. Bir borsa spekülatörünün anıları kitabı. Herkes bu kitabı okur ve çok büyük feyizler alır. İşte oluyormuş vesaire. Bu iş bittikten sonra ben baktım tekrar. Bu kitaptaki kişi 4-5 defa sıfırlıyor varlığını, sermayesini. Her şeyini kaybediyor. Ve en sonunda, bu kitapta yazmıyor tabii ki, en sonunda intihar ediyor bu kişi. Kimse bu açıdan bakmıyor. Maalesef böyle bir durum var. Hani teknik analiz teorik olarak evet, pratikte çok zor bir metodoloji. Umarım birkaç kişinin de olsa bu yöntemi sorgulamasını sağlamışımdır. Sonrasında çok düz bir mantıkla yaklaştım yatırım dünyasına, borsa dünyasına. Birileri başarılı mı? Ve bu başarılı kişiler kimler? Ve nasıl yapıyorlar bu işi? Sonrasında Twitter'da Latte'den Borsa'ya ve Bay Tutumlu hesaplarını gördüm. Ve ikisinin de web sitesi var. Web sitelerinde birkaç yıl önceden her ay tek tek yaptıklarını yazıyorlar. Ne aldım, nasıl aldım ve bana çok iyi geldi. Çünkü bir kişi başlamış bir hikayeye, yaklaşımını, düşünce tarzını yazıyor ve yapıyor. Anlamlı paralarla yapıyor. Hayatını buna bağlamış. Hani Twitter'daki hesaplar gibi değil. Yani gerçekten reel bir hikaye var karşımda. Ve ben bu profilleri kendime bir rol model alıp buradan başlayabileceğimi düşündüm. 2022 yılı başı itibariyle bu kararı aldım. Birkaç profili tabii yine ekledim takibime. Sonrasında bana uygun olan bir yaklaşımla şu andaki halime geldim. Kendi metodumla ilerliyorum. 17. ayımdayım. Bu şekilde bir serüvenim var abi.
Abi teşekkür ederim vermiş olduğun cevap için. Günler geçmişe göre nasıl geçiyor? Zaman algında bir değişiklik oldu mu?
Şimdi 2018'den öncesi gayet güzeldi. Çünkü bizde bir söz vardır. Çalışıyorsa dokunma, devam et. Sen mühendissin, daha iyi anlarsın. Her şey çalışıyordu, dokunmuyordum. Devam ediyordu süreç. Ta ki işte krize kadar. Krizden sonra da açıkçası 4. senem yani çok kolay günler geçmiyor. O konfor alanından çıkmak. Toplumun sana dayattığı hayatı yaşamak.
Sen daha lüks bir araba aldığında herkes hayırlı olsun diyor, evet. Sattığında ne oldu diyor. Anlıyor musun? Yani o çok garip bir durum. Hani ben aldım, ben sattım. Hani bir şey olmadı. Benim tercihim. Buna kimse inanmıyor. Açıkçası yakınlarım sanırım bizden bir şeyler gizliyor ve çok büyük kayıplar yaşadı. Onun için bunları yapıyor dedi. Ama hayır, hani bunu evse evin bir konaklama gideri olduğunu hayatımda, arabaysa A noktasından B noktasına götüren bir taşıt olduğunu kavradım diyebilirim. Ki araba inan benim hayatımda gerçekten çok önemli bir nesne. İşte o ataerkil bir durum sanırım. Atın yerine geçiyor günümüzde. Arabadan vazgeçmek zordu açıkçası. Ama hayallerimi gerçekleştirmiş olmak genç yaşımda da o da güzeldi. Yani bir şeye sahip olduktan sonra vazgeçtim. Olmadan ben istemiyorum zaten bunu demek çok zor bu durumda. Şimdi keyifliyim, mutluyum. Hayatımda çalar saati yok. Patron yok. Hani kendi işimi yapsam bile patron yok. Çok büyük lüksler de yok. Yani çok iyi bir portrede çizmek istemiyorum. Çok imrenilecek bir hayatta değil açıkçası. Bazısı çok emekli hayatı yaşadığımı söylüyor. Ama herkes en nihayetinde 65 yaşından sonra ben böyle bir hayat yaşamak istiyorum der. İşte sakin bir, müstakil bir ev. İşte bahçeyle uğraşayım. İşte sabah kalkayım, kahvaltımı yapayım, gazetemi okuyayım. Hani fazla bir aksiyon olmasın, markete gideyim geleyim. Böyle dünle bugün aynı, yarın da muhtemelen aynı olacak bir hayat. Çok sıkıcı gelebilir. Ama ben bunu 65 ve sonra ne kadar yaşarsam değil de 35 ve sonra ne kadar yaşarsama çekmek istiyorum. Belki ruhum yaşlı. Yani ben de kendimi öyle hissediyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederim abi verdiğin cevaplar için. Bu noktada aslında tekrar birazcık daha sisteminle alakalı olarak bir konuya geçiyor olacağız. Borsa sisteminden konuşacak olursak nasıl bir sistem izliyorsun? Stratejin nasıl? Bunu da bizle paylaşabilir misin eğer özel değilse paylaşmak istersen.
Borsa stratejim aslında dediğim gibi birkaç kişiden esinlendiğim yaklaşımlar var. Kendi geçmişimden, teknik analiz geçmişimden esinlendiğim birkaç nokta var. Güvenlik marjını çok takılmış durumdayım. Yani bir hisseyi mutlaka uygun fiyata almam veya mutlaka pahalıya almamış olmam gerekiyor. Bunun için de teknik analiz tarafında 200 hareketli ortalamaya değer veriyorum. Çünkü buna değer veren çok fazla analist gördüm piyasada. Hem teknik olarak hem temel olarak da paylaşan gördüm. İki tane hisse havuzum var. Biri uzun vade aldığım hisseler. Bunlar hepimizin bildiği işte kurumsal, iyi yönetilen, geleceği olan, sürekli kar eden, hani karını gerekirse yatırım yapmıyorsa paylaşan şirketler. Diğeri de daha döngüsel olan, dönemsel olan veya yeni sektörler. Bunları 200 ortalamaya göre kendi içimde sınıflandırıyorum. 200 ortalama yaklaştıkça daha ucuz olduğunu algılıyorum, uzaklaştıkça daha pahalı olduğunu algılıyorum. Uzun vadeli yaklaşımı her hafta alım yapıyorum. Orta vadeli dediğim gibi sadece 200 ortalama ve onunla ilişkili olduğu durumlarda alıyorum. Bunları gözetirken tarihsel FK değerlerini de göz önüne alıyorum. Bu şekilde yani açıklamak hem çok kolay hem çok zor. Hani sadece bir hareketli ortalama ve işte şu 10 tane hisseyi şuraya geldiğinde alıyorum, şurada satıyorum. Kulağa çok basit gibi geliyor. Ama basit. Ne yapabiliriz? Hani hiçbirimiz bu kaotik ortamı tahmin edemezdi herhalde. Son 4 yılda yaşadığımız işte Rahip Brunson'la başladım mı söylüyorum. Sonrasında herhalde kronikleşen bir ekonomik bunalım, ülkemizdeki döviz kuru, sonrasında pandemi, sonrasında yanı başımızda çıkan savaş, seçim şu anda yaşadığımız. İnan hani bir model geliştirelim de temel yaklaşım olarak şu dönemlerde alalım, şu dönemlerde satalım. Hani işte herkesin söylediği taksici konuşuyorsa satacaksın, işte kimse yüzüne bakmıyorsa alacaksın. Bu yaklaşımın bir kantitatif yani ölçülebilir bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Var olan durumları geçmişe bakarak yapmak çok kolay. Madem bu kadar kolay, gel hadi yap gibi oluyor. Onun için tek yaptığım şey ucuza alabilmek veya güvenlik marjında veya pahalıya almamak. Başka elimden gelebilen bir şey yok. Yani bir sektör döngüdeyse ben burada alım yapmayayım veya ben alım yaptığım için yükselsin şeklinde gelişmiyor süreç. Ben zamansallığı alım stratejisiyle oyunun dışına çıkardım. Yani ben her hafta bir şirketi alıyorsam ve bir ortalama alım maliyeti stratejisi gibi bir ismi vardı sanırım bunun. Ben her hafta alıyorsam kimse bana bu tahtada veya bu şirkette yatırım anlamında zarar veremez. Mesela herkesin bildiği Ereğli hissesi. Çok döngüsel bir şirket. Şimdi herkes 30 liranın üstündeyken Ereğli fanatiydi. Analistler, yatırımcılar, herkes. Ama benim sistemim 30 liranın üstünde almama izin vermiyordu. Çünkü pahalı geliyordu. Ama psikolojiyi görseniz herkes Ereğli alıyor. Veya ben sistemik olarak Kasım, Aralık, sen de sanırım aynı şekilde yaklaştın o dönemlerde. Kasım, Aralık'ta sürekli hisse satıyordum. Çünkü fiyatlar hareketli ortalamalar çok uzağındaydı ve benim oralarda kar almam lazımdı yüzdesel olarak. Herkes alıyordu çevremde ve ben satıyordum. Ve elimde bir sürü nakit birikiyordu. İnan çok güzel duygular beslemedim o dönemler için. Boğa piyasasının sonuydu. Şimdi ayı piyasasındayız diyebiliriz veya fiyatlar çok düşüyor diyebiliriz. Ben şu anda o dönemde sattıklarımı keyifle yerine koyuyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Bu da çok garip geliyor insana. Çünkü etrafındaki herkesten başka bir yaklaşımla piyasaya bakıyorsun. Karşıt yatırım deniyor buna. Söylemek çok kolay ama yapmak çok zor. Yani herkes yükselen hisseye sahip olmak istiyor. Ama bundan bir getiri elde etmek istiyorsan veya bunun senin için çok iyi bir yatırım olmasını istiyorsan uygun fiyatlarda alıp yüksek fiyatlarda satmaktan başka bir çaresi yok bunun. Ne zamansal olarak bir metot var. Bilmiyorum, çok iyi profesyoneller var, fon yöneticileri var tabii. Verileri takip ederek bunu yapan ama ben o yetkinlikte değilim. Bana uygun olan biraz bu. Başka elimden gelen bir şey yok. Ama yaptığım şeylerde hep kendimle barışık şekilde yaklaşıp eğer başarılı değilsem de başarılı olana evrilme eğilimim var. Şu anda ben getiri olarak hepimizin bildiği birkaç popüler fonu geçemiyorsam da uğraşmaya gerek yok. Şu anda ben bir ölçüm aşamasındayım. Ölçüyorum kendimi, daha öndeyim. Ama bir gün geride kalırsam, bu efor bir anlam ifade etmezse güle güle de o fonlara geçip yatırım yapmayı isterim.
Abi teşekkür ediyorum verdiğin cevap için. Aslında senin yatırım stratejini benim gözümden cevaplamak gerekirse ben şöyle diyebilirdim senin için. Sistem basit ancak psikoloji ve uygulama olarak gayet zor bir sistem. Rasyonel kalabilmek, bu sistem karşısında duygularla hareket etmemek bence çok zor oluyor. Senle yaptığımız uzun süredir arkadaşlığımıza dayanan konuşmalarda da kendi düşüncem hep bu şekildeydi. Satım bölgelerinde bazen yeri geliyordu. Ben buraların hala alım bölgesi olduğunu değerlendiriyordum. Bu insanı aslında boğa piyasasında birazcık daha insanlardan, tabandan ya da kitleden uzaklaştıran bir yapı oluyor. Ayı piyasasında da belki dinleyiciler biliyordur ama biraz joker kıvamına dönmeye başlıyorsun. Böyle bir çılgın bir kahkaha ortamı oluşmaya başlıyor. Çünkü senin sistemini bildiğim için bu sefer EMA 200 aşağılara doğru hareket etmeye başlıyor ve tam istediğin noktalarda fiyatla kesişen bir hareket görmeye başlıyorsun. Bu da aslında senin sisteminin ciddi anlamda tekrarlıyorum ama basit ama gerçekten psikolojik ve uygulama anlamında çok zor olduğunun bir göstergesi benim için. Hani bu konuda seni yürekten tebrik ediyorum sistemine sadık kalarak ilerlediğin için. Ben sıradaki soruya geçmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Burada aslında iki soruyu birleştireceğim. Sisteminde ve stratejinde bir risk görüyor musun? Getirini hedge eden bir metodun var mı?
Kaçabileceğim veya saklanabileceğim bir sistemik risk olduğunu düşünmüyorum. Daha önce de bahsettiğim gibi ekonomik kriz Pandemi, savaş, seçimler, hani bir şeyden kaçamıyoruz, korunamıyoruz. Bunu Buffett sanırım 3 defa %50 sermayesini eritmiş bir fon yöneticisi ve hepimizin rol modeli neredeyse başarı olarak. Ya bu durumda yapacağım şey sistemimde var zaten. Hani bir kriz anında ne yapmam gerektiği veya bir coşku anında ne yapmam gerektiği. Hani sistemin içinde hem alım var hem satım var. Onun için kendi içinde bir korunma olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum abi verdiğin cevap için. Aslında programın sonuna yaklaşıyoruz. Bir benim kendi açımdan merak ettiğim bir konu var. Son olarak eğer finansal özgürlüğü sağladın ve finansal zenginliğe ulaştığını varsaydığımız bir noktada tekrar BMW'ye dönmeyi düşünür müsün?
Aa, çok sürpriz bir soru oldu benim için açıkçası. Ya finansal okuryazarlığımı artırdıkça daha bu sahip olma duygumu yitirdim diyebilirim. Bir meta olarak ev, arsa, araba vesaire bunlar bana çok cazip gelmiyor. Şu anda sahip olduğum mülk veya araba vesaire bunlar da finansal piyasalarda daha cazip noktalar olursa bunları hemen gözüm kırpmadan elden çıkarmak istiyorum. Böyle bir eğilimim var. BMW konusuna gelirsek de bu saatten sonra herhalde <laughs> sadece Mercedes alırım diye düşünüyorum. O da yaşlanmışlığın verdiği bir şey olsa gerek.
<laughs>
O BMW gençliğimden ziyade Mercedes yaşlılığı bana iyi gelecektir herhalde.
Estağfurullah, hala yaşının genç olduğunu düşünüyorum ben. Eğer
Ruhum zaten yaşlı. Yaştan ziyade.
sana yaşlı deme ne, yani durumuna düşecek olursak kısa vade bakıldığında yaklaşık 8-9 yıl gibi bir süre içerisinde kendimi de o kategoride görme ihtimalim bulunuyor. Ben hala yayınlarda kendimi genç olarak atfediyorum. Rica ederim sen de kendini genç olarak atfetmeye devam et diyeyim. Burak abi.
Tamam, senin için genç olduğumu iddia ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Program böylece son bulmuş oluyor. Eklemek istediğin bir şey var mı? Haricen söylemek istediğin, seyircilere duyurmak istediğin, onlara aktarmak istediğin ya da insanların seni takip edebileceği bir nokta, hesap bizle paylaşmak ister misin?
Herhangi bir sosyal medya hesabım yok. Kullanmıyorum. Yani sadece takip ediyorum. Eklemek istediğim takipçilerine 3 tane kitap önermek istiyorum. Ben çok fazla kitap okudum. Mutlaka bu kitapları hani kendileri ve sonrasında arkadaşları, çocukları, eşleri ne okumalarını da önermelerini istiyorum. Zaten kendileri okuduğunda bunu anlayacaklar. Öncelikle bu Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Baba kitabı çok kült bir kitaptır. Onu severseniz asıl hikayeyi anlattığı, içeriği anlattığı ikinci kitabın Nakit Akışı Ölçüm Çeyreği de mutlaka okumalarını tavsiye ederim. Ondan sonra Babil'in En Zengin Adamı. Bunlar hep külttür ama çok fazla insanın bu kitapları hiç duymadığını, duyanların da okumadığını, değer vermediğini gördüğüm için söylüyorum. Üçüncü olarak da Simyacı. Simyacı'yı Yatırım sistemi arayışında olanlar için de öneriyorum. Hani bu simyanızı bulacaksınız. Bu bir serüven gibi geliyor, bir yolculuk gibi geliyor. Yavaş yavaş oturuyor. Heyecanlar, coşkular yerini daha oturmuş bir alım satım stratejisine, portföy yönetimine bırakıyor. Bu şekilde ilk defa bir konuşma yapıyorum. Sürçülisan olduysa affolsun arkadaşlardan, senden de. Bana da bu fırsatı verdiğin için teşekkür ediyorum. Evet, hesabını ilk açtığın günden beri takip ediyorum seni. Videolarını da takip ediyorum. Yani şöyle bakınca Beyaz Yaka Giyer'e eğer halka açık bir şirket olsaydı diyorum uzun vadeli portföyüme 200 ortalamalardan ekleyip düzenli bir şekilde senden toplamak isterdim abi.
Programlar arasında aldığım en güzel iltifatlardan biriydi. Seni de tanıdığım için çok değerli olduğumu hissettim senin nezdinde. Çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce insanın kendini açması, bir sonuç olarak ortada bakıldığında senin bir özelin vardı. Bunu paylaşıp paylaşmama kararı sana aitti ama kırmayıp geldin, aktardın. Umarım bu videoyu dinleyen insanlar için de bir nebze olsun bu konuda bir şeyler başarmış ve konfor alanından çıkmış, finansal özgürlüğe ulaşmış, çocuğunun büyümesini ıskalamamış ve mutlu bir aile babası olarak seni yansıtabilmişizdir. Ben bu yayınla kalacağımızı düşünmüyorum. Belki bir canlı yayında, belki başka yayınlarda seninle tekrar program yapmak, konuşmayı çok isterim. Bugün aslında senle yüz yüze tanışmış, defaatle de buluşmuş bir kişi olarak, hatta burada söylemekte de bir çekince yok. Beraber seninle işte NNF'nin Yaşar Hoca'nın toplantılarına gidip tanışmıştık. Hani oralarda buluşmuş, öncesinde çay içmiş bir kişi olarak. Bu yayın aslında senin birazcık daha böyle gergin bir üslupla anlattığını, ilk yayının olduğunu hissedebiliyorum. Dinleyen arkadaşları da aslında normalde bu kadar gergin bir kişi olmadığını, son derece tatlı, son derece akışkan konuşması olan bir insan olduğunu da belirtmek istiyorum. Ne demek istediğimi eminim sen bu yayını...
Beni ilk halka arz eden sensin. Şu anda ilk halka arz oluyorum, onun için o tedirginlik bir tavanlar tabanlar oluyor, kusura bakma.
<laughs> Yok estağfurullah, kusur değil. Yani sen çok fazla YouTube tüketen bir kişisin biliyorum. Bilinçli YouTube tüketicilerinden birisin. Kendini dinlediğinde bu videonun sonunda aslında ne demek istediğimi anlıyor olacaksın. Ama belki anlamıyorsan da bu benim biraz edit ve iyi yeteneğimden kaynaklanıyor diyeceğim. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım başka bölümlerde de tekrar bir araya geliriz Burak abi. Evet, Finansal Okuryazar bölümünün 14. bölümünde Burak abi bizlerle beraberdi. Kendisinin nasıl ve neden finansal özgür olduğu konusunda ve finansal özgürlük yolundaki borsa stratejisini bizle paylaştı. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, Burak abiye sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı iletmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.